Merhaba, ben Beyhan Yıldırım. Ahmet Yesevi Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda Türk Musikisi Devlet Konservatuarı 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Emirhan Karcı. Ahmet Yesevi Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda Güzel Sanatlar Lisesi son sınıfım.
Merhaba, ben Harun Ateş, Ahmet Yesevi Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda ise Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Öğretmenler Günü için Ahmet Yesevi'den mezun olan arkadaşlarımızla beraber kısa bir dinleti yapmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur dilim aman. Beni öldüren de yoktur dilim aman. Uyan Alim, uyan, uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Uyan Alim, uyan, uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.